Türkiye Karaman'dan gelen bir haberle sarsıldı. Karaman'da bir kömür ocağında su kaynağının patlaması sonucu meydana gelen baskında 18 işçi yerin 350 metre altında mahsur kaldı. Ermenek ilçesine bağlı Güney Yurt beldesinde bulunan özel bir kömür ocağında öle vardiyası sırasında kaza meydana geldi. maden çıkarma çalışmaları sırasında yeraltı su kaynağı patladı. 350 metrede meydana gelen su baskını sonucu işçilerin bulunduğu bölgenin 50 metresini su doldurdu. Olay anında madenin 350 metre altında bulunan 18 işçi madende mahsur kalırken kurtarılmaları için adeta zamana karşı yarış başlatıldı.